Antalya'da ilk düdük sesi geldi. Mücadeleye Sipay Bodrum Futbol Kulübü başlıyor. Güray Vural bekletmeden çevirdi içeriye. Ayeti sektirdi. Dokundu orada topa Ege. Taylan Antalyalı. Seferi. Taylan Seferi. Pasını aktardı şimdi George Puşkaş'a. Önü açık George Puşkaş çevirdi içeriye. Freddy kafayı vurdu, topu ağlara gitti. Eski takımını atıyor Freddy. Bodrum Futbol Kulübü 13. dakikada öne geçti. Bu sezonki ilk golü Freddy'nin. Eski takımını üzüyor Antalya'da. Sipay Bodrum Futbol Kulübü öne geçiyor Freddy'nin kafa vuruşunda. Soner'den uzun pas sağ kanada Erdoğan Yeşilyurt. Soluna çekti Erdoğan. Bıraktı pasını şimdi Sam Larsson'a. Sam Larsson bastı topa. Sam Larsson yaptı ortayı. Kafa vuruşu dışarıya Samudio. İlk tehlikeli hücumu Onvo Antalyaspor'un. Veysel Sarı. Erdoğan kontrol etti topu. Baktı içeriye şimdi Erdoğan. Yaptı ortayı. Kafa vuruşu bu kez gol. Onvo Antalyaspor. Bu kafa vuruşunda golü buluyor Soner Dikmen. 1-1. Az önce Samudio ile gole yaklaştı Onvo Antalyaspor. Aynı kanattan gelen orta bu kez Soner Dikmen topu ağlarla buluşturuyor. Beraberliği yakaladı Antalyaspor.
Erdoğan. Sam Larsson topu kaybetti. Ahmet. Ahmet'ten büyük hata, şimdi Gajic araya girebilir. Adolfo Gajic kaleciyi geçti. Adolfo Gajic! Ahmet'in büyük hatası pahalıya patlıyor Bodrum Futbol Kulübü'nde. Onvo Antalyaspor geriden gelerek öne geçiyor Gajic'in golüyle. Adolfo Gajic öne geçirdi Antalyaspor'u. Ahmet Aslan geriye dönmek istedi. Gajic bu hatayı affetmedi. Freddy. Gökdeniz Bayraktar geçirmedi onu Petrusenko. Güray'ın pası Soner. Sağdan yine hücuma destek verdi Erdoğan Yeşilyurt. Karşısında Ege var. Erdoğan baktı içeriye, yerden oynuyor. Tehlikeli pozisyon, 3-1. Sam Larsson attı. 3-1 öne geçiyor Antalyaspor ilk yarı biterken. Erdoğan maç başından beri o kanatta bunu deniyordu. Bu kez Sam Larsson'u ceza alanında topla buluşturdu. Sam Larsson 7. gol katkısını veriyor bu sezon Antalyaspor'da. Farkı 2'ye çıkartıyor ev sahibi. İlk yarı biterken farkı 2'ye çıkarttı Onvo Antalyaspor. Ege. Ege yükseltti Gökdeniz'e doğru. Gökdeniz Bayraktar hemen içeriye çevirmek istedi. Top hala onda, Gökdeniz aldı önüne. Gökdeniz son anda savunmanın müdahalesi var. Korner. Gökdeniz Bayraktar tek başına yarattı orada pozisyonu. İşte bu pas. Ege Bilsel'den Gökdeniz burada içeriye çevirmek istedi aslında ama çalım attı iki oyuncuya birden son anda. Veysel Sarı araya girdi. Maçın video yardımcı hakemi Emre Malok, Alper Akarsu ile iletişim halinde. Gökdeniz burada topu içeriye çevirmeye çalışırken Güray'ın müdahalesi var. Ceza alanı içinde mi dışında mı? Kararını verdi Alper Akarsu. Sipay Bodrum Futbol Kulübü penaltı kullanacak Antalya'da. Puşkaş geliyor. Puşkaş vurdu. Farkı 1'e indirdi Bodrum Futbol Kulübü. Abdullah köşeyi bilmesine rağmen engel olamadı Georgi Puşkaş'ın penaltı golüne. Petrusenko çıkarken yine topu kaybediyor Antalyaspor. Dimitrov. Dimitrov sağına çekti. Zdravko Dimitrov'dan harika pas şimdi Brazao çevirdi. Puşkaş'tan önce savunma. Güray Vural'dan hayati müdahale bu kez. 3-3'e çok yaklaştı Bodrum Futbol Kulübü. Hemen kullanıldı köşe vuruşu. Brazao. Dimitrov. Ceza alanında Dimitrov sağına çekti. Dimitrov vurdu, kaleci Abdullah.
Kaluzinski, kavisli orta şimdi iyi noktaya doğru kafa vuruşu, kaleci seken top yine kaleci. Yemedi burada golü Bodrum Futbol Kulübü. Maçı bitirmeye yaklaştı belki de Onvo Antalyaspor. Gökhan Akkan. Antalya'da maç bitti. Maçın sonucu Onvo Antalyaspor 3, Sipay Bodrum Futbol Kulübü 2.